Selamünaleyküm koca. Bugün gene pılımızı pırtımızı topladık. Çoluk çocuğu kamyonete yükledim. Eğrigöl Yaylası'na doğru pikniğe götürüyorum. Giderken Payallar Yaylası'nda Ömer Manaoğlu abim aradı. Gel zaten yol buradan geçer dedi. Kahvaltını yediver. Öyle git dedi. Kahvaltıda yok yok maşallah bir kuş sütü eksik. Allah keselerine bin bin bereket versin inşallah. Ben de kendime öyle baldan bir çomaç edivereyim. Giderken yörük çadırlarına bir selam çaktık. Nihayet Eğrigöl Yaylası'na vardık. Bir tanıdım üzerime bir araba geliveriyor. Bir baktım gözlükçü Tolga abim de geldi. Ben bebeksi cildimi korumak için güneş kremi sürüyorum. Cildimi çok severim. Tolga abim bana hava atıyor. Çadır nasıl kurulur bir bak tanı diyor. Bir atıyor yere şebit gibi yapışıyor. Ben de mangalı açıyorum. Koca sonra ateş şavkardacağız. Çocuklarla öyle bir top oynadık. Arkasına bir de kuzum patlatalım çimlerde bir debellenelim. Karnımız acıktı, etlerimizi pişirdik. Bir de salata edivereyim. Şöyle herkes yesin. Herkesin karnı doydu. Keyfi yerinde. Eğrigöl Yaylası koca Alanya'ya yaklaşık 120 kilometre mesafede 2300 rakam olan gidip görülmesi gereken yaylalardan birisi. Dönüş zamanı geldi. Birçok yaylalardan daha geçtik. Benim en çok dikkatimi çeken şu karşıda görmüş olduğunuz kervan yolu. Burada atalarımız çok babuc eskitmiş. Buraların kıymetini bilelim koca.